Merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlar üzerine genel sohbet yapacağız. Şimdi benim baktığım kuşlarda sayalar var. Sayalar dediğimiz yani bozalılar. Ondan sonra kara kuyruklar, bu etremit kuşları. O Balıkesir kuşları var. Ondan sonra mirolar var. Kelebekler var, Ödemiş kelebeği. Ondan sonra rahibe var, sarı rahibe. Tepeli. Onlardan bir çift var. Şimdi bu sayalara İstanbul bölgesinde şey diyorlar. Kelebek. Kelebek diyorlar ama bu İzmir bölgesinde kelebek kuş paçasız kuşa denir. Yani paçalı olmayanlara. Mesela şu Ödemiş kelebekleri, kara kanatlar, o sarı kanatlar hepsi Ödemiş kelebeğidir. Kelebek paçasız kuşlara denir bu tarafta, İzmir tarafında. Şimdi bu sayalara kelebek diyorlar ama yanlış bir adlandırma bence. Sonra bir çift mısırımız var. Mavi kanat, çam kanat. Ondan sonra palımız var. Maymun alımız var. Maymun alı da şöyle bir şey. Maymun alı melez bir kuştur. Yani sayadır ama kara kuyruk ya da bozalılarla çapraz olmuş kuşlara maymun alı denir. Rengi de böyle desenlidir. O kuşlara maymun alı denir. Bu mavi bozalılar var. Bakın bozalı dediğimiz kuşlar. Şunlar beyazlı yani. Beyazlı sayalara, beyazlı karalı ya da beyazlı mavili, beyazlı kırmızılı kuşlara bozalı denir. Kuşların adlandırılması böyle bu şekilde. Bu kuşlar cam göz olur genellikle. Sarı gözleri de vardı, kırmızı gözleri de vardı ama onlar nesli biraz azaldı. Çok az, nadir yani. Belki de yok denecek kadar az.